5 dakika sonra bekliyorum.
Bu resmen saçmalık. Resmen çağ dışı geleneklere alet oluyoruz.
Resmen doğru.
Ne yapalım? Zeliha yengeyi kıralım mı yani? O iyi niyetle aklı sıra bizim için çırpınıyor.
Bu sefer Ayten haklı Rüya. Bu evde kiracıyız diye ait olmadığımız bir yaşam biçimi dayatılıyor bize.
Ay.
Evet. Bir taraftan görücüler. Ay, bir taraftan Yusuf Güdük. Ay okulda rezil oldum.
Görücüye çıktığımız bir duyulursa daha da rezil oluruz, merak etme.
Of.
Eğer aşağı inmezsek Zeliha yenge zor durumda kalacak.
Yo. Aşağı ineceğiz ve hem Zeliha yengeye hem de gelenlere ne düşündüğümüzü açıkça söyleyeceğiz. Buna hakkımız var.
Evet, hakkımız var.
Boyun eğmek zorunda değiliz.
Evet.
Yürüyün gidelim.
Ha?
Ay önce tuvalete gidelim. Deminden beri sizi bölmek istememiştim de.
Ben ne yapabilirim Yusuf kardeşim ya? Yengemiz korucuları çağırmış bir kere.
Üstlerine kızdırılmış yağ döküp püskürtelim.
Sen telaşlanma. Hem Cansu kardeşim böyle taraflarda bizi yoktur. Korucular da hiçbirini beğenmez zaten.
Belli mi olur? Beşerdir şaşar, akıldır kaşar.
Neredesin sen? Meyhanede. Efkarından içiyormuş.
Şerefe.
Tamam Yusuf. Sen bizi bir yarım saat sonra ara. Biz sana durumu bildiririz. Yahu merak etme dedim. Hadi görüşürük.
Emin misin?
Tabii eminim. Hem kızlar damat adayını da görücüleri de geldiklerini gördüklerini pişman edecekler. Korkma.
Oğlan da ne acuzedir kim bilir.
Görücüyle kız arayan birinden ne beklersin canım?
İnşaat mühendisiymiş güya.
Ya.
Mühendisliğini bilemem de oğlanın beton ve kalastan bir inşaat olduğu kesin.
İki lafı bir araya getiremiyordur garanti.
Getirse uygar yollardan bir kızla tanışıp evlenirdi zaten. Yürü yürü.
E kızlar tanışmak istemiyorsa ne yapsın? Ya şaşı ya orangutan bozması bir şeydir herhalde.
Ay sus Ayten. İçim bir tuhaf oldu.
Aman neyle karşılaşacağımız belli zaten.
Hadi hadi ciddi olalım.
Heh, işte benim pülüçler geldi. Ne bu haliniz?
Bakın Zeliha yenge biz...
Adalet. Gel çocuğum, benim kızlarla bir tanış.
Zeliha yenge bu durum kesinlikle, yani kesinlikle... Muhteşem.
İyi akşamlar. Bu şartlar altında tanışmak zorunda kaldığımız için üzgünüm.
Hadi bakalım, kim yapacak kahveleri?
Ben! Sen Açalım ben.
Bir dakika.
Canım hiç kusur olur mu? Tabii siz kız alıyorsunuz, kolay mı? Değil mi? <laughs> Hadi bekleriz akşama. Ha tamam. Ha,
Akşama gene mi geliyorlar? 4 tane kız gördüler. Eğer bunları beğendiremediysek elimizde triplex deniz gören kızlar var deseydin.
Bu son vahidim. Artık bu akşam kesin kararlarını verecekler. Oldu sayılır, tamam. Bak gördün işte, kızlar da olanı beğendi.
Ne? Beğendi.
E neyin var senin?
Daha okuyorlar. Evlendirmenin acelesi vardı sanki. Gözümüzün önünde bitirselerdi şu okullarını. Kimi seçecekler seçsinler. Elin evine gidecekler bir kere. Kim bilir nasıl davranacaklar. Bana bak Zeliha. Hangi kız gidecek bilmem de. Eğer bir gönlünü kırarlarsa önce seni sonra onları kırarım ona göre.
Ey, kırmazlar vahidim, kırmazlar, merak etme sen. Uy.
Nereden çıkardın şu işi bilmem. Onlar böyle dördü bir yerde güzeldiler. Neme gerek? İstiyorlarsa gitsinler. Beni ilgilendirmez, bana ne? Bana bak.
Heh.
Kız alıp Darsa mı götüreceklermiş?
Canım bilmiyorum da. Öyle de olsa kızların hiçbiri bizi unutmaz. Sen merak etme. Ay. Ballıoğlu mantı çiğ börek. Ha ha, burada koçum burada. Sabit seni istiyor. Geliyor.
Ne var be? Sabah sabah ne var? Suyurtuk. Beni rüyanda mı gördün? Ne? Tamam. Geliyorum. Neredesiniz? İyi. Tamam. Oğlanlar bir yerde çay içiyorlarmış. Beni de çağırdılar.
Hı. E hadi git bari.
Ne? Gördün mü? Ne varsa oğlanlardı var. Kızlar hayırsız. İnsanı bir dakikada unutuyorlar. Bir saat sonra dönerim.
Ha.
Şşt! Aa, kızlar kendinize gelin artık. Çocuk sizi amma etkiledi. Tamam, hoş çocuk, kibar çocuk ama...
Bir ara o güzel gözleriyle gözlerime uzun uzun baktı.
Kim? <laughs> Kibarca gözlerini üstüne alır mısın demek için sana bakıyordu. Öyle bir dikmişti ki çocuğun üstüne.
Cansu, affedersin ama onunla aramızda resmen bir elektriklenme olduğunu fark etmemen imkansız.
Asıl onunla benim aramda bir elektriklenme oldu. Sen çarpıldın Rüya.
Ay ay ay, ne hayaller görüyorsunuz pes. Çocuk bir saat benimle çene çaldı. Ay size iki laf bile etmedi. Yani söylemeyeyim dedim ama.
Çeneyi sen çaldın, o ne çalınıyorsa dinledi Cansu. Hiç susmadın ki. Zavallı sıkıntıdan ikide bir de bana dönüp beni kurtar anlamında bakıyordu.
Tartışmayı keser misiniz artık? Herhalde içinizde adaletle evlenmek isteyen yok.
Aa, ne oluyor?
Hayat bu. Yani ne getireceği belli olur mu?
Hayırlısı neyse o olsun.
Neyiniz var sizin? Adaleti görmeden neler neler söylüyordunuz, unuttunuz mu?
Ah, ilahi adalet.
Evet, her zaman adaletten yanayımdır.
Ay ben de. Artık kararı adalete bırakıyorum.